Bir startup herkes yapabilir mi? Evet, yapabilir. İlk önce startup nedir? Neden zor bir şey değil? Onu anlatmam gerekiyor. Siz ya diyelim ki mimarsınız veya inşaat mühendisiniz veya işte doktorsunuz. Kendi alanınızda bazı şeylerin daha iyi yapılabileceğini, eğer bilgisayar programları olsaydı, yapay zeka kullanılsaydı bunu daha iyi bir hale getirebileceğini görüyorsunuz. Ama bunun için ne yapacak bir ekibiniz var, ne bir programcınız var, ne paranız var, ne de vaktiniz var. İşte bu sıkıntıları biz çözmek için buradayız. Yani Startup Studio'nun amacı, Cezayir Startup Studio'nun da amacı, 12 Monkeys Startup Studio'nun da amacı, Git Yatırımcılar Derneği'nin de amacı ve Çıkış Rotası adlı televizyon programının da amacı size birçok şeyi yaşayarak öğretmektir. Artık bütün soruların cevapları yapay zeka veriyor. Yapay zekada bütün cevaplar var. Yani benim size aktarabileceğim yeni bir bilgi yoktur. Bütün bilgiler hatta benden daha iyi de aktarıyor bilgisayarlar artık. Yani yapay zekaya soruyorsun ve tartışabiliyorsun. Kendini klonlayabiliyorsun. Şimdi ben bu kadar dert ediyorum bu olayı. Eğer biz Kıbrıslı Türkler olarak bu fırsatı değerlendirmezsek dünyada her zaman için her değil ikinci, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf vatandaş olacağız. Her ülkenin kendisini ayağa kaldırması için fırsatlar gelir. Bize de 2024-2025'te elimize bir fırsat geldi. Bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde üniversitelerimizi toplayabilirsek, birleştirebilirsek ve bunların içerisinden beyinleri ve burada çalışan yabancı olsun, Kıbrıslı Türk olsun, dünyanın başka ülkelerinden olsun, Türkiye'den olsun, bu insanlara biz startup nasıl yapılıyor anlatabilirsek ve onlara teşvik verirsek, bunları desteklersek memleket çok hızlı bir şekilde kalkınabilir. Yani memleketi kalkındırmanın yolu eski metotlara yatırım yaparak değil. Hala daha ilerlemenin, kalkınmanın yolunu milletvekillerinden beklemek değil. Özel sektördekilerin birleşmesi gerekiyor, yan yana gelmesi gerekiyor ve yapay zeka ile üniversite sektörümüzü nasıl geliştireceğimizi, turizmi, tarımı, inşaat sektöründeki gelişmeleri anlatarak yapabiliriz. Gerçekten şundan korkuyorum. Eğer biz yapay zekayı benimsemezsek 5 yıl sonra, 10 yıl sonra yakalama şansımız olmayacak.